Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Stıtch açıyor, açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bana buradan hem arkadaşlar bakın. Şu yeşilli ya da e, şu özel çıksın istiyorum. Bakın şu yeşil, şu yeşilli ve şu gizemli çıksın istiyorum. Hadi bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Açıyoruz. Tamam. Gözümüzü kapattık. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Aa, buradan açılıyor. <gasps> Oha arkadaşlar, istediğim çıktı. Arkadaşlar şuna bakın. Bakın şu kapak fotoğrafındaki çıktı. Oha. Titanyum terlik. Stitch'e bakın arkadaşlar. Bakayım. Yok. İstediğimin aynısı çıkmamış ama sor piple diye bir şey çıkmış. Ay ayağım. Em, arkadaşlar. Bu arada kardeşime de Stitch çıktı. Bakın. Anne bakın, benimkinde bunlar çıktı.
Onu göster. Özel seri çıktı onu.
Oha, özel seri değiştirelim mi istiyorsan?
Göster bir.
Arkadaşlar özel seri çıkmış oha. Ama benimki de iyi bence ya.
Anne şimdi bunu
Birincisi çıktı arkadaşlar.
anne bak ben bu ben şimdi bunu açacağım.
Arkadaşlar ya buyla kalmıyoruz ve Galatasaray defteri açıyoruz.
Bakalım yine iste, istediğim bana ne çıkacak.
Bakın böyle şeyler var. Bu arada bunlar bunlardan şu şurada Osimhen var. Yedek bir tane daha Osimhen olursa onu da size vereceğim. Oha bakın. Sonra bir de burası var. Beşiktaşlar ve Fenerbahçe'yi öldürüyor. Vay vay vay.
Anne dur.
Oo, Icardi üçlü çekme arkadaşlar. Daha fazlası da burada. Galatasaray logoları. Ve bitiş. Bay bay.